Güzel kırmızı bir sabahlık hediyesiyle mutlu bir güne uyanan Denis Diderot, başlangıçta bu hediyeden oldukça memnun kalmıştır. Ancak bu durum zamanla yerini farklı duygulara bırakır. Çünkü yeni şık sabahlığına kıyasla diğer eşyaları gözüne eskimiş gibi görünmeye başlar. Yeni kıyafetine pek de uygun olmayan eski eşyaları kendisinde bir memnuniyetsizlik yaratır. Örneğin eski saman sandalyesini fas derisi kaplı bir koltukla değiştirir. Eski masasının yerine pahalı bir yazı masası alır. Ve böylece pek çok eşyasını yenilemek zorunda kalan Diderot bu durumu en sonunda şöyle ifade edecektir. Eski sabahlığıma tam anlamıyla hükmediyordum ama yeni olanına köle oldum. İnsanların sahip oldukları eşyaların öz kimliğiyle uyumlu olduğunu, yeni ve farklı bir ürün aldıklarında ise eski eşyalarla olan bu uyumun değişeceğini ve bu yeni duruma uyum göstermek için daha fazla satın alma davranışı göstereceğini ifade eder. Örneğin spor salonuna yeni başlayan Cenk'i düşünelim. Cenk spora başladığında yeni kıyafetlere ihtiyaç duyduğunu fark eder. En güzelinden kendisine yeni bir şort ve tişört takımı alır. Hatta ikişer tane alır ki haftanın geri kalanında ne giyeceğini düşünmesine gerek kalmasın. Ama bir dakika, Cenk'in bir de spor ayakkabıya ihtiyacı vardır. Sanki bu olmadan her şey biraz eksik kalacaktır. İşte şimdi oldu, artık hazırız. Spora başladığı ilk gün Cenk'in gözü diğer insanların Bluetooth kulaklığında kalır. Spor yaparken ne kadar da havalılar diye düşünür. Ve spor dönüşünde Cenk bir tane de kulaklık siparişi verir. Sonra güzel bir su şişesi, akıllı saat ve diğer şeyler. Maalesef bu durumdaki Cenk ve onun gibi pek çok insan Diderot etkisine maruz kalmıştır. Yeni bir şey satın almışlar ve bu yeni durum kar topu etkisiyle diğer ihtiyaçlarını gün yüzüne çıkarmıştır. Peki ya Cenk'in durumuna düşen bizler bununla nasıl baş edebiliriz? Özellikle de böyle bir devirde Diderot etkisiyle baş etmenin yolları. Diderot etkisi günümüz tüketim çılgınlığının psikolojik temellerinden beslenir. Ancak bunun farkında olmak ve bilinçli bir çaba göstermek sizleri bu etkinin olumsuz sonuçlarından koruyabilir. İşte yapabileceğiniz bazı şeyler. İstek ve ihtiyaçları birbirinden ayırın. Romalı bilge Cato zamanında şunu ifade etmiştir. İstediğini değil, ihtiyacın olanı al.
Diderot etkisiyle baş etmenin ilk yolu istek ve ihtiyaçları ayırt etmekten geçiyor. Bir şey almadan önce gerçekten böyle bir şeye ihtiyacınız olup olmadığını sorgulamanız önemlidir. Fonksiyonel düşünün. Almayı planladığınız bir şeyin en az 3 farklı alanda kullanabileceğiniz bir işleve sahip olmasını kendinize şart koşabilirsiniz. Bir şeyi bir amaç için almayı düşündüğünüzde, amaçlarınızın zamanla değişebileceğini aklınızdan çıkarmamalısınız. O nedenle farklı kullanım alanlarını daha en başta düşünmek, bilinçli bir tüketim için işinizi kolaylaştıracaktır. Bu otokontrole en çok da kombin tuzağına düşen kadınlar ihtiyaç duyabilir. Örneğin bir kadın kırmızı renkte bir ayakkabıyı beğendiğinde, onu daha önce sahip olduğu veya yeni satın aldığı bir gece elbisesiyle giyeceğini düşünerek hareket eder. Erkeklerin böyle bir derdi pek yoktur. Ancak çoğu kadın giysileri bir bütün olarak düşünür. Buna takılar ve aksesuarlar da dahildir. Bütçenizi sınırlayın. Yapacağınız harcamalara bir sınırlama getirmek etkili bir önlem olabilir. Özellikle günümüzde kredi kartıyla yapılan sanal alışverişler tüketimi kolaylaştırıcı bir hale gelmiştir. Bütçenizi farkında olmadan aşmanız oldukça kolaydır. Bunun için kredi kartı yerine nakitle harcama yapmayı veya ödemeleri ihtiyaç oldukça yaparak dönemlere yaymayı deneyebilirsiniz. Biraz önceki örneğimize geri dönersek, pek çok insan spor salonuna yıllık olarak kaydolur ve bilin bakalım ne olur. Çoğu insan aylık üyelikle yaptığı spor aktivitesinin yarısını bile yıllık üyelik süresince yapamaz. Çünkü salona istedikleri zaman gidebiliyor olma rahatlığı spor düzenlerini aksatmalarına neden olur. En sonunda çoğu insan zamanla spor salonuna gitmeyi bırakır.